xScorpionTR'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci bölümdeyiz ve Clash of Clans oynayacağız. Ve bakalım bak. Ve bunlar Goblin ve altınımızı çalmak istiyorlar. Ve biz de onlara karşı bir top kuracağız. Evet, burada yeşil altınımızı vermemizi istiyorlar. Gems'leri. Ama onları vermeyelim çünkü onlar çok önemli şey. İleride bize çok lazım olacak. Ve onları sadece gerçek parayla satın alabildiğimizden böyle bırakıyoruz. Evet, iki goblin geliyor.
Hey.
Evet, bize sihirbaz gönderdiler. 5 tane. Şimdi de onlarla saldırmamı istiyorlar. Biz 3 tane kullanıyoruz çünkü 3 tane yeterli.
Whoa.
Evet, şimdi bir inşaatçı, bunu mecbur almamız lazım.
Ah.
Ve bir iksir toplayıcı. Evet, bunu da bekliyoruz. Evet, şimdi bitti. Ve şimdi de bir iksir deposu alıyoruz. Onu da bir dakika bekliyoruz. Çünkü ileride bunlar bize çok yardım olacak. Evet, şimdi ikinci seviyeye geçtik. Ve bir asker eğiteceğiz.
Evet, şimdi goblinlerin yanına gideceğiz. Goblin ormanına. Ve burada iki büyücü bıraksak gideceğini düşünüyorum. Evet, şimdi adımız xScorpionTr. Evet, şimdi köy binamızı yükselteceğiz ve bir iksir toplayıcısı ve altın toplayıcısı açacağız. Ve bir kışla ve okçu şeyleri. Bu da bir dakika sürdüğünden bekliyoruz. Evet, bitmek üzere. Evet, bunlar da questler. Burada her yaptığınız, iyi yaptığınız şeylere mesela daha büyük kasalar, bir altın deposunun ikinci seviyesine yükselt. O zaman iki tane yeşil taş alıyorsunuz. Öyle ödüller bunlar da. Burada yapabiliriz aslında. Evet, şimdi bütün köy bize emanet. İstediğimizi yapabiliyoruz. İlk olarak birkaç asker. Evet, ve yeşil taşları burada gerçek parayla alıyorsunuz. Ondan hiç harcamayın boş boşuna. Ve burada duvarlar çok önemli aslında. Onu ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Ne yaptığımı onlarla. Okçu kulesini şimdilik bırakıyoruz. Ve burada mezar taşı var iki tane. Bunlar iki goblinden kalanlar ve üstüne basınca iksir alıyorsunuz.
Ve savaşa gidelim. Evet, burada gördüğünüz gibi eşleşme maliyeti 50 altın. Ve ondan evet kalkanımız var ama şimdilik lazım değil bize. İyi bir evet, %100 3 yıldızı da aldık. Şimdi görüyorsunuz 1500 altın ve 1400 iksir ve 30 kupa. Kupa şimdilik bizim için çok önemli değil. Onu size sonra anlatacağım. Evet, şimdi altın depomuz doldu. Ondan bir şeyler alalım. Evet, birkaç tane duvar alalım. Ama çok alamayacağız çünkü çok pahalı aslında. Evet, bu kadar yeter. Evet, barbarları yapıyoruz. Ya da bir kışla yükseltsek mi? Evet, bir kışla yükseltelim. Öylece bir okçu şeyi açacağız. Evet, hemen bunu yapalım. Evet, size şimdi de kupaları anlatayım. Bu kupalar lig gibi. Mesela bronz 400'den fazla olunca o lige giriyoruz. Ve bu hep böyle devam gidiyor işte. Şampiyona kadar 3200 kupaya kadar böyle devam gidiyor. Bizim şimdilik sadece 30 kupamız var. Ondan hiçbir ligdeyiz. Yani ligde değiliz hiçbir ligde. Ve bu gördüğünüz yeşilliklerde de bunları mesela yok edebiliyorsunuz. 7500 ama bizim o kadar yok. Mesela evet, mantarları mesela. Bunları yok edebiliyorsunuz ve bunlarda arada bir yeşil taş çıkıyor. Yani iyi bir şey aslında bunlar. Mesela bundan çıkacak mı? Evet, mantarda 3 taş buldum. Evet, 3 taş bulduk bunda. İyi bir şey aslında. Evet, şimdi iksir toplayıcı ve altın toplayıcılar dolmuş. Evet, şimdi bir saldırıya gidelim.
Evet, bu başka şeyler var mı? Yok. Sadece bir topu var. Ona dalalım biz en iyisi. Saldıralım. Evet, 10 tane barbar işi göreceğini düşünüyorum. Ve 32 kupa, 1200 altın ve 2700 iksir kazandık. Şimdi eve dönüyoruz. Evet, iksirimiz dolduğundan evet bunu yükseltelim. 30 dakika. O zaman 3000 iksir toplayabiliyoruz. Ya da başka bir şey mi yapalım, bir bakalım. Evet. İlk olarak biz bir okçu kulesini kuralım. Ve altın depomuzu da ya da başka bir şeyler var mı? Yok. Hayır. Tamam, o zaman altın depomuzu yükseltiyoruz. Ve 30 dakika sürüyor. Ama inşaatçı mevcut değil. Evet, şimdi bir barbar daha lazım. Sonra savaşa gidiyoruz. Savaşmaya gidiyoruz. Evet, şimdi dolduğuna göre gidebiliriz. Saldırıya gidelim bakalım. Evet, 4100 altın var ama çok güçlü bir şey. Köy. Ondan devam bakıyoruz. Evet, şimdi kupamız yükseldiğinden güçlü köyler geliyor. Bizim aslında için kötü oldu aslında. Bir bakalım devam.
Evet, 3000. Hiç fena bir ganimet değil. Bunun yarısını alsam bile yeterli olur bana aslında. Evet. Buna da ilk olarak şu topu patlatalım biz. Şimdi top. Evet. Ya yanlışlıkla bastım şimdi oraya. Şu altınlara basalım. Şöyle destekliyor musun? Evet. Altınımız doluyor. Evet, bayağı oldu aslında. Yeter bu kadar da. İksiri de yapalım. Evet, aslında bu kadar yeterli. Oyundan çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi -1 kupa aldık. Çünkü %50'yi geçemeyince eksi alıyorsunuz kupalarda. Ondan. Ve şimdi 1800 altın ve 250 iksir aldık. Hiç fena değil. Altınımız da oldu en azından. Evet, şimdi barbar yapalım. Ve iksirlerimizi toplayalım ve bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.